Merhaba arkadaşlar, Melek Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir kuş üzümlü bademli pirinç pilavı tarifi paylaşacağım. Kullandığım malzemeler iki su bardağı pirinç, bir çay bardağı çiğ badem, yarım çay bardağı kuş üzümü, bir yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, bir adet küp şeker, bir buçuk tatlı kaşığı tuz ve beş su bardağı sıcak su kullanacağım. Kullandığım malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklamalar kısmında da paylaşacağım sizinle. Dilerseniz kuş üzümlü bademli pilavımızın yapımına geçebiliriz. Öncelikle pilav tenceresini orta ateşteki ocağa aldıktan sonra üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ilave ediyorum. Sıvı yağ e, kızardıktan sonra üzerine çiğ bademlerimi ekliyorum. Çiğ bademleri beş dakika kadar kaynar suda beklettikten sonra çok kolay bir şekilde kabuklarından ayırabiliyorsunuz. Çiğ bademler hafif kavrulduktan sonra iyice bol suda yıkadım. E, pirinçlerimi de e, bademlerimin üzerine ekliyorum. İyice kavrulsun, tane tane olsun. Pirinçleri de hafif kavurduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar tereyağımı ekliyorum. Tereyağı pirincimizin biraz daha yumuşak ve tane tane olmasını sağlayacak. Zaten çok güzel bir lezzet de bırakıyor. Tereyağını da hafif erittikten sonra yarım çay bardağı kadar kuş üzümlerimi de ilave ediyorum. Ben kuş üzümlü bademli pilav diyorum ama genel itibariyle e, iç e, pilav harcı olarak da bilinir yemeğimiz. Bir e, çay kaşığı kadar karabiberimi, kimyonumu, tuzumu ve şekerimi de ilave ettikten sonra iyice karıştırıyorum ve üzerine beş su bardağı kadar kaynar su ilave edip ocağımı kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşe alıp suyunu çekene kadar yemeğimi e, pişiriyorum. Çok lezzetli ve çok pratik bir e, pilav tarifidir. E, videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videonun altındaki beğenme butonuna basabilirsiniz. Buna benzer pratik ve lezzetli tariflerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun.